Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, şimdi arkadaşlar bakalım bu hafta sevgili koçları, boğaları ve e, sevgili ikizleri neler bekliyor? Bir bakış atacağız. Bir bakacağız bakalım neler olabilir, neler bitebilir. Şöyle kartlarımı zaten hazırlamıştım. Ee, bu arada tarot eğitimi almak isteyenler için tarot sınıfımın kayıtları hala devam ediyor arkadaşlar. Arzu ederseniz WhatsApp numaramızdan ya da e, Instagram'dan D M yoluyla bilgi alabilirsiniz. E, güzel bir eğitim olacak. E, ilk sınıfımızı mezun ettik. Sıra geldi ikinci sınıfımıza. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, öncelikle yeni gelen arkadaşlarımıza bir merhaba diyelim. Ee, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın diyelim. Var olan takipçilerim, abonelerim, sizler de lütfen beğenilerinizi videolara eksik etmeyin, olur mu? Evet, iyi ki varsınız bu arada. İyi ki yine geldiniz. İyi ki yine bu hafta birlikteyiz. Şimdi bakalım bakalım. Şeye benzedi bu. Bakın bakın ne anlatacağım. Vardı ya, güldür güldür. <laughs> Bugün benim kafam çok e, enteresan çalışıyor arkadaşlar. Bugün e, enteresan bir gün gerçekten. Merkür balıkta. İyice böyle kafa gidik nokta com. Evet, şimdi hemen sevgili koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koçlar için çekelim bakalım. <clears throat> Bu arada taş in-, inisiyasyonu, taşlara his yükleme, e, ihtiyacınız olan taşlarla ilgili belirleme, e, ve bu taşları size gönderme, yanınızda taşıma, ev huzuru, işte iş artışı, e, bolluk, bereket gibi konularla alakalı İklim Eryüksel aşağıda Instagram hesabında yazdığım hesaba bir girin bakın. Güzel açıklayıcı bir notum var. Siz de arzu ederseniz taş inisiyasyonu yaptırabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koçlar için evet, bakalım bu hafta neler oluyor. Şimdi öncelikle <clears throat> Modern Witch, yani şu desteği kullanıyorum bu haftaki açılımlarımda. Ben bu desteği çok sevdim. Ee, güzel bir deste. Kullanışlı, kaliteli. Bu destede bazı böyle e, şanslı, uğurlu kartlar var. Sadece görsellik açısından değil, böyle yazılıda mesajları var. Şimdi size iletmek istediğim mesajı okuyorum arkadaşlar. Sen hayat, aşk ve olasılıklarla dolu baş belası bir varlıksın. Bu deste aracılığıyla en iyi benliğine bir yol bulabilirsin.
Özellikle beni dinleyen ve ee, bakın burada da şey, şunu da kaldırayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, dekordaki arızayı düzelttim. Kapıya da baktım. Her şey okey. Kargolarım geliyor bir bir. Şimdi bu hafta e, sevgili koçlar, yükselen koçlar, öncelikle mücadelesini verdiğiniz bir konuyla ilgili zafer elde edeceksiniz. Bu konunun ne olduğunu tabii ki siz biliyorsunuz. Ne konuda, hangi konuda, iş, meslek, kariyer, ilişki, ne konuda mücadele veriyorsanız bu konuyla ilgili bir zaferiniz var. Aynı zamanda da güzel paraların size aktığı bir hafta olacak. Çok hızlı bir hafta olacak sizler için. Bir anda geçecek, anlamayacaksınız ne olup bittiğini. Bir anda hafta sonu gelecek. Ee, ve Nisan ayına da göz kırpıyoruz. Biraz daha rahatlayacağız. Maddi konularda size rahatlık var yani, öyle söyleyeyim. Peki şimdi bu genel bir hafta bakışıydı. Şimdi biraz detaya inelim ve özel hayatımıza bir bakalım. Özel hayatımızda neler oluyor sevgili koçlar? Evet, özel hayatımızda kendimizi oldukça güç, güçlü hissediyoruz. Hayallere açığız. E, ilişkimizle ilgili hayal kurmak ya da karşımıza çıkacak insanla alakalı hayaller kurmak üzerine güzel bir hafta, ümitli bir hafta. Özellikle ilişkisi olanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. İlişkiniz bir tık daha iyiye gidecek arkadaşlar. Ee, belki bazı kararlar alınacak, belki bazı pürüzleri çözeceksiniz ama ilişkiyle ilgili pozitif kararlar devrede olacak bu hafta. Peki biraz da iş hayatımız, meslek, kariyer durumumuz ya da günlük rutinlerimizle ilgili bir detaya girelim. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor, neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle iş, meslek, kariyerde ve aynı zamanda şuradan bir de rehber kart çekmek istiyorum. Evet. İş, meslek, kariyer ya da günlük rutinlerimizde arkadaşlar bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Farklı bir bakış açısıyla bakmanız lazım bazı durumlara. Mesela yeni işten ayrıldınız diyelim. Bununla ilgili bunalıma girmek yerine bir tık daha belki de yapmak istediğim işe doğru, yapmak istediğim yöne doğru gidişimi kolaylaştıracak bu benim. Çünkü burada çalışırken zaten o yapmak istediğim şeye odaklanamıyordum gibi farklı bir bakış açısıyla yaklaşırsanız pozitif gelişmeler sizinle olacak. Bunun dışında sevgili dostlar, iş hayatınızda ya da günlük rutinlerinizde size hizmet edenlerle alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Arkanızdan konuşulduğunu öğrenebilirsiniz. Arkanızdan kuyunuzun kazıldığını öğrenebilirsiniz. Ya da Tamamen iş hayatındaki e, şu an çalıştığınız ortamı terk ederek bambaşka kendi işimi kurayım, bambaşka bir işe geçeyim, daha sahipleneceğim bir işte olayım ya da kendi malımı mülkümü yatırabileceğim bir işim markam olsun gibi bir e, şeyle de yola çıkabilirsiniz. Ama iş hayatında biraz pürüz var arkadaşlar. Yine zafer sizin, bakın. Yine zafer sizin, sıkıntı yok. Ama canınız acıyacak mı biraz? Biraz acıyacak gibi duruyor. Hoşunuza gitmeyen şeyler öğrenebilirsiniz. Artık yani biliyorsunuz gizli saklının artık hiçbir şekilde e, saklı kalmadığı bir haftadayız. Şimdi sihirbaz tarotuma soralım bakalım. Bu haftayla ilgili sevgili koçlara, yükselen koçlara ve ay burcu koçlara neler söylemek isterler? Öncelikle son derece duygusal olduğunuz bir hafta arkadaşlar. Duygularınıza böyle biraz bir tık daha teslim olduğunuz bir hafta diyebiliriz. Böyle duygular şelale ama yine duygular da sizin kontrolünüzde şelale. Yani kontrolsüz bir duygu gücü yok. Bunu bilin arkadaşlar. Bunun dışında gerçekten size para var bu hafta ya da paranızı çok iyi değerlendireceksiniz. Öyle de olabilir. Var olan parayı değerlendirmek adına da güzel bir enerji söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunun dışında da kısa yolculuklar, bazı kısa ayrılıklar yaşanabilir. Ee, belki biraz mola verelim, ara verelim diyebilirsiniz. Kısa yolculuklar yapabilirsiniz. Ya da kendi kendime kalmak istiyorum, baş başa kalmak istiyorum kendimle diyerek bir yerlere kaçabilirsiniz bir geceliğine, bir günlüğüne gibi. Peki. Işık kahinimize soralım bakalım bu hafta için bizlere hangi enerjiler destek oluyor, hangileri köstek oluyor sevgili dostlar? Hangi enerjiler destek oluyor? Keyif, yeni başlangıçlar, hevesli hareketler, hevesli bir bakış açısı, hayattan keyif almak. Bu tarz pozitif duygularda kesinlikle bu hafta çok ciddi şekilde güzel bir biçimde destekleniyoruz. Hayattan keyif almak isteyenler için ekstra ekstra destekli bir hafta. Hangi konuda desteklenmiyoruz? Ortaklıklar konusunda desteklenmiyoruz arkadaşlar. Ortaklık kurmayın bu hafta. Kendi başınıza yapacaksanız bir şeyler yapın. Ama e, ortaklık, alma verme, borç verme, borç alma, bunları bu hafta yapmayın arkadaşlar. Sonra e, daha beter enerjilerle karşılaşmayın. Tamam mı? Peki melek kartlarımız ne diyor? Hemen bir de onlara bakalım. Evet sevgili melek kartlarım.
Toprak Kralı geldi. Başarılı bir zaman içindesin. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul etmen gerekiyor sevgili dostum. Neredeyse tuttuğun altın olacak. Öyle söyleyeyim sana. O yüzden sen kendi paranla bir şeyler yapmaya çalış, tamam mı? Peki bir de haftanın olumlama kartını çekelim. Canım koçlar, bakalım bu haftanın olumlaması sizler için nedir? Olasılıklarım sonsuz. Olasılıklarım sonsuz. Bütün bir hafta arkadaşlar lütfen bu olumlamayı yapalım. Ee, söz uçar yazı kalır. Aşağıya yorumlara arzu ederseniz yazarak mühürleyebilirsiniz. Olasılıklarım sonsuz olumlamasını lütfen bütün bir hafta aklınıza geldikçe ne kadar sık sık söylerseniz o kadar bilinçaltınız kabule geçer. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. Evet, şimdi gelelim sevgili boğalara. Sevgili boğalar. Bu arada Nisan ayı yorumlarınızı yükledim. Şuraya yukarıya bir yere bırakacağım ya da aşağıda da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. <clears throat> Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğalar. Bakalım bu haftanın genelinde neler var arkadaşlar. <clears throat> Para var. Para konuları var. Peki bu konularla ilgili nasıl gelişmeler var? Evet. Var olan ortamı bırakmak istemek, çekip gitmek istemek ya da yeni bir iş ortamına girmek istemek, yeni bir iş ortamında daha iyi olabileceğini düşünmek ya da yeni bir aile ortamında daha kendinizi iyi e, ifade edebileceğinizi düşünmek, var olan ortamı değiştirmek istemek, uzun bir seyahate çıkmak istemek ya da yaşadığınız şehri değiştirmek istemek gibi enteresan böyle bir gelgitli bir hafta olacak. Ama ne olursa olsun kesinlikle paranız geliyor arkadaşlar. Bakın Tılsım Kraliçesi, para zaten sizde, sakin olun diyor. Burada da Tılsım Onlusu ailenizle çok güzel vakitler geçireceğinizi, huzur, şefkat ve mutlulukla geçecek olan bir hafta olduğunu, aileden son derece desteklendiğinizi gösteriyor. Özellikle maddi olarak. Şimdi tabii bu genel bir yorumdu. Bakalım biraz daha detaya inelim. Özel hayatımızda neler oluyor bakalım bu hafta. Bu hafta özel hayatımızda neler oluyor sevgili boğalar? Hmm. Evet.
Burada da gelgitli bir psikoloji var. Bakın şimdi. Durup düşünmek istiyorum, hayatıma bakmak istiyorum. Neler yaptım, neler ettim, nasıl kararlar almam gerekiyor. Alternatiflerim konusunda karar vermeden sakince düşünmek istiyorum diyen bir boğa var burada. Beri yandan <clears throat> bilmediğim yerleri gezmek, keşfetmek, görmek, eğlenmek ama tabii ki kendi tecrübelerim, bilgilerim ışığında bunları yapmak istiyorum. Dostlarımla belki birlikte bir e, maceraya, ya maceraya atılmak istiyorum diyen, burada ağır oturaklı, burada da maceraya atılmak istiyorum diyen enerjik, hareketli bir psikoloji var. Ve en sonunda da şöyle bir pozisyon var. Ee, ben bu kadar yaptım ettim, yaptım ettim. Şimdi bu birikimlerimle, duygusal veya maddi birikimlerimle neler yapabilirim? Biraz da aslında oturup bunu düşünmem gerekiyor diyen bir profil var burada. Şimdi bunu ilişkilerinize uyarlayın lütfen bu anlattıklarımı. Mesela ilişkiniz var. İlişkinin nereye gideceğini, bu saate kadar neler yaptığımı, karşı tarafın neler yaptığını düşünüyorum. Nereye gidebilir bakıyorum. Bu ilişki buraya nasıl geldi ona bakıyorum. İyi ya da kötü. Onun dışında hemen fikir değiştiriyorum ve istiyorum ki ya ilişkim olan insanla ya da başkalarıyla maceralara atılmak, yeni şeyler keşfetmek, yeni insanlar, yeni yerler keşfetmek istiyorum. Ondan sonra da tekrar dur- duruluyorum. Kendime diyorum ki bir dakika ya, burada bir ilişki var, bir yaşanmışlıklar var, birikmişlikler var. Sevgi birikti, anı birikti, işte özlem birikti, o birikti, bu birikti. Ben bunlarla bir şey yapmalıyım. Yani böyle bir gelgitli bir hafta sizin için. <coughs> İlişkisi olmayanlar için de neden ilişkim yok, neden bir ilişkiye başlayamıyorum, neden bir partnerim yok diye düşünürken karşınıza çıkacak olan macera perest bir karakterle bir şeyler yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum mu düşündüğünüz ama karar almadığınız bir hafta olacak gibi duruyor. Yani karşınıza macera perest, havai, böyle gezelim, tozalım, böyle enerjik, belki bir yay burcu karakteri gibi bir şey çıkabilir dikkatinize. Peki şimdi iş hayatımızla ilgili detaylara girelim. İş hayatı bu ara berbat arkadaşlar. Uykularınızı kaçırıyor. Çok kötü diyorsunuz, ne yapacağım diyorsunuz ama hiç sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. İş hayatınız kesinlikle düzene girecek ve daha çok para kazanacaksınız. Yani şu an mesela işiniz yok. Size gelecek olan iş teklifi bir önceki işinizde aldığınız maaştan daha fazla olacak ya da titriniz değişik olacak. Daha sorumluluk sahibi, daha böyle parayla e, ilişkili bir gündem olacak yeni işinizde. Ama şu an e, yani bu hafta iyi değil. Bakın. Ya işten ayrılacaksınız. Çalışanlar işten ayrılabilir. İşten ayrılma kararı verebilir. Yani Görüyorsunuz değil mi? Yani bu, bu iş olayı size acayip bir sıkıntı veriyor. Uykularınızı kaçırıyor. Ama çözümü var, ama güzel olacak, ama daha iyi bir iş olacak, ama daha iyi bir maaş olacak, ama olacak arkadaşlar. Birazcık sabrediyoruz. Şu anda evet iyi değilsiniz, hayal kırıklığı yaşıyorsunuz belki bu hafta işle alakalı. Ee, ama ne olursa olsun sevgili dostlarım yoluna girecek. Lütfen ümidinizi kesmiyorsunuz, tamam mı? Ümitsizlik insanı yer bitirir sevgili dostlar. Her şey yoluna girecek. Nisan ayı hepimiz için çok daha iyi bir ay olacak. Bireysel olarak tabii ki. Şimdi sihirbazlarımıza soralım bakalım bize bu ay için ne gibi tiyolar verecekler. Evet. Kesinlikle elinize bir meşale alıp arkadaşlar dört nala bir işe başlayacaksınız. Benden size söylemesi. Ben bunu iş olarak değerlendiriyorum. Çünkü özel hayat çok gelgitli. Dört nala yeni işinize dalacaksınız. Sizin için gerçekten duygusal duygularınızın şelale olduğu bir hafta. Enteresan güzel bir hafta. Biraz duygularda dengesizlik veriyor. Ama ne olursa olsun yukarıdan bir yerlerden, otoriteden desteklendiğinizi, belki eski patronlarınızdan iş teklifi alabilirsiniz sevgili dostlar. Baba e, tarafınız e, ya da amcalar, dayılar, otorite gördüğünüz büyük babalar e, size bu hafta çok destek çıkacaklar. Manevi olarak eril enerjiyle alakalı ciddi bir destek var. Ayrıca otorite sahibi eril enerji tarafından da destek var. Güzel değerlendirin sevgili dostlarım. Peki. Bir de ışık kahinimize soralım bakalım bu hafta hangi enerjiler bizi destekliyor, hangi enerjiler bizi köstekliyor? Evet, bizi besleyen enerjiler yıldız gibi parla diyor bu hafta. Olabildiğince, elinden geldiğince lütfen enerjini bir yıldız gibi sürekli parlayarak devam ettir. Yani kafanı kumdan çıkart. Ee, lanet olsun psikolojisinden çık. Parlamaya çalış, hayatın keyfini çıkarmaya çalış. Bol bol bu hafta gökyüzünü seyredin sevgili dostlar, özellikle geceleri. Peki neyden kaçınmamız gerekiyor? Ya ne de olsa benim param var. Görüyorsunuz değil mi şurada? Ne de olsa benim param var. Har vurup parmağı savururum psikolojisinden kaçınmamız gerekiyor. Olabildiğince az alışveriş yapın arkadaşlar. Olabildiğince az. Yani ihtiyacınız olmayan hiçbir şeyi lütfen ama lütfen almayın. İhtiyacınız varsa alın. Paranıza bu hafta sahip çıkın sevgili dostlar. Peki bakalım şimdi melek kartlarımız ne diyecekler sizler için? Evet, hayalci baş melek Metatron geldi. İnançta bir sıçrama yaşayacaksın bu hafta. Hayallerini takip etmen gereken bir yoldasın. Beklenmedik fırsatlarla karşı karşıya kalacaksın. Ani, beklenmedik Hiç beklemediğin insanlarla, beklemediğin fırsatlarla karşılaşabilirsin. Peki şimdi bir de olumlama kartı çekelim sevgili boğalar için. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün bir hafta bu olumlamayı sürekli aklımıza geldikçe yapıyoruz. Söz uçar, yazı kalır. Arzu ederseniz aşağıya yorumlara yazarak mühürleyebilirsiniz. Güzel bir hafta olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, devam edelim sevgili ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizlerle videomuza. Umuyorum hepiniz çok çok iyisinizdir. Bakalım bu hafta arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor bize? Yine neler oluyor? Gülüm, sesin de pek güzeldir ya. <laughs> Sessiz kalmayayım dedim şimdi, canınız sıkılmasın. Peki. Evet, bu hafta artık hayatınızdaki olayların akışı hızlanıyor arkadaşlar. Hız kazanıyor. Her konuda hız kazanıyorsunuz ve e, kesinlikle bu hafta bir zafer elde edeceksiniz. Zaferin başını siz çekeceksiniz. Beklediğiniz bir sınavdan geçmek olsun, bir eğitim bitirmek olsun, bir ilişkiyi güzel bir yere götürmek olsun, bir işte başarılı olmak, terfi almak. Bunların hepsi bu hafta artık karşınıza hızlı bir şekilde gelebilir. Hazırlıklı olun arkadaşlar. Aynı zamanda evlenmeyi bekleyen sevgili e, ikizler burçları için de evlilik kapıda gibi görünüyor. Bakalım biraz daha detaya inelim. Aşk hayatımızda neler oluyor diye şöyle bir <clears throat> detaylı bir biçimde anlatmaya çalışalım. Ee, siz evlenmiyorsanız da bu hafta bir e, böyle bir seremoniye katılabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir e, durum söz konusu olabilir. İki kişinin mutluluğuna şahit olabilirsiniz. Evet, yepyeni başlangıçlar zamanı diyor aşk hayatında. Hadi bakalım, yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın. Eski ilişkiyi bitirin, tamam mı? Koyun bir kenara. Artık eskiden medet ummayın. Okey. Eskiyi attık bir kenara. Yepyeni bir başlangıç yaptık. Yepyeni bir insanla birlikte yaptık. Ve bu insana dedik ki e, bak ben çok şey atlattım. E, başıma bunlar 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 geldi. Yani bu kadar tabii detaylı anlatmanıza gerek yok. Ben hani e, şuradaydım, şuraya geldim bu son zamanlarda. Özel ilişkilere, sevgililiğe, işte aşka, evliliğe bakış açım şu şekilde değişti, dönüştü.
Senden istediklerim çok açık ve yalın bir şekilde şu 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 işte sevgi saygı neyse istediğiniz şeyler. Böyle tak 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 sıralayacaksınız arkadaşlar ve kesinlikle onun sizden bir şeyler çalmasına izin vermeyeceksiniz. Nedir bu? Umut, yaşama hevesi, e, ilişki motivasyonu, hayat motivasyonu. Çünkü bir önceki ilişkinizde zaten bunlar gitti. Tamam mı? Bunlar gittiği için e, yeni ilişkide hiçbir şekilde sizden bir şey çalınmasına, aşırılmasına, e, zaman da olabilir bu, para da olabilir arkadaşlar. E, bazı partnerler var böyle çünkü hem zamanımızı çalıyor hem paramızı alıyor çaktırmadan var. Hepimizin başında var yani. Sadece sizde değil bizde de var arkadaşlar. O yüzden bu yeni gelende, yeni gelen ilişkide, yeni gelen sevgilide kesinlikle buna izin vermeyeceğinizi öngörebiliriz. Var olan ilişkilerde de yepyeni bir başlangıç söz konusu olacak ee, ve hmm, iletişiminiz artacak arkadaşlar. Var olan ilişkideki sorunları çözeceksiniz. Özellikle sizden dediğim gibi bir şeyler, yani zamanınızı, paranızı, pulunuzu çalan birileri varsa ilişkide bunu hayatınızdan çıkarmanın tam zamanı. Çıkaramıyorum, yapamıyorum, edemiyorum demeyin ve ileride daha büyük karmalara, karmanıza daha büyük e, eziyetler çekmeyin. Çıkarın gitsin. Tamam mı? Size insan mı yok yani? Ayrıca böyle yiyen, içen, götüren insan çok dışarıda. İsterseniz başka birini de <laughs> tercih edebilirsiniz yani. Ayrıca yemeyeni içmeyeni de var. Neyse, tamam, daha uzatmıyorum. Pekala, şimdi bir de iş hayatımıza bakalım. İş, meslek, kariyer ve günlük rutinlerimizde neler oluyor? Ay, canınız nasıl sıkkın, nasıl sıkkın. Ah, ah, ah. Haftaya birazcık canınız sıkkın başlayabilirsiniz arkadaşlar ama hiç önemli değil. Hafta ortası işle alakalı da yepyeni bir başlangıç, yeni bir doğuş yapacaksınız. Ee, dedim ya, biraz canınız sıkkın girebilirsiniz Nisan ayına ama Nisan ayının girişiyle, yani hafta ortası gibi artık e, yepyeni bir erginlenme, sanki yeniden doğma, yeniden bir şeylere başlama meslek, kariyerde, günlük rutinlerinizde söz konusu olacak. Artık kaybettiklerinize değil de yeni alacağınız sorumluluklara, yeni atacağınız adımlara konsantre olacaksınız. Ve diyeceksiniz ki ya ben bir sürü sorumluluk aldım, hepsini de en iyi şekilde yerine getirdim. Evet, biraz yara aldım, sıkıntı yok ama ayaktayım, her türlü dimdik ayaktayım ve yeni sorumluluklar alabilecek kadar hevesim de var. Buna da e, yeteneğim de müsaade ediyor, yapabilirim diyerek kendinize geleceksiniz. O e, şey havası artık üstünüzden kalkacak. Yani üf, lanet olsun da bilmem ne de havası kalkacak artık. O negatif fikirler, negatif enerji, negatif elektrik hepsi kalkacak. Bu arada Geçen hafta özellikle çok fazla böyle e, elektrik çarpması ya da işte ne bileyim çok elektriklenme, ay bir şeye dokundum cız oldu falan diyenleriniz varsa normaldir arkadaşlar. Çok fazla negatif yükü vardı üzerinizde ama artık bu hafta yavaş yavaş azalarak bitecek bu. Artık çarpılmayacaksınız. Peki şimdi bir de sihirbazlarımıza soralım bakalım. Seni istiyorum. Hı. Bunlar, onlar bize neler söyleyecekler? Evet bakın. Aslında çok fazla işiniz var. Yığın yığın işiniz var. İçinizden hiçbirini yapmak gelmemiş. Hepsini ötelemişsiniz ama artık bu hafta bu işleri planlama, programlama ve yapma zamanı, artık hareket etme zamanı diyor sihirbaz kartlarım. Evet, emek emek çalışma zamanı. Bakın oturacaksınız, emek emek işinizi gücünüzü yapacaksınız veya kendi üzerinizde çalışacaksınız. Evinizi bol bol dekore edebilirsiniz bu hafta. Ya, kesinlikle iç gücünüze kavuşacaksınız arkadaşlar. Bakın bu, bu hafta kesinlikle içiniz daha hafif, daha ferah, daha aydınlık, daha bir şeyleri çözmüş, daha bir yüklerden kurtulmuş, daha böyle kendinizi resmen hafif hissedeceksiniz. Benden söylemesi. Hissetmeyen de yazsın dermişim. <laughs> Tabii ki herkesin aynı şeyleri yaşaması mümkün değil ama benimle burada bu kanalda bu kartlara inisiye olmayı tercih etmiş arkadaşlarımın kolektifin hayrına olması şeklinde niyet ederek açtığım için öyle olmasını umuyorum. Peki şimdi ışık kahini tarot kartlarımızda bize diyecek ki bize iyi gelen ve bu hafta iyi gelmeyen enerjiler neler? Arkadaşlar size ne dedim? İyi gelen enerjiye bakın. Yolunda gitmeyen ilişkinizi bırakın arkadaşlar. Yoluna sokmaya çalışmayın. Bırakın yeni yeni kapılar açılsın. Yeni insanlar girsin hayatınıza. Yeni bakış açıları girsin. Ya da e, bitmiş bir ilişkinin geri dönmesini beklemeyin bu hafta. Bu hafta beklemeyin veya ondan e, ümit vaat etmeyin yani. Ümit vaat etmeyin ne demek ya? Ümit etmeyin yani bir şeyleri ondan. Gelsin diye beklemeyin yani, tamam mı? O gelse de size bir yararı olmayacak bu arkadaşın. Tamam mı? Bize hizmet etmeyen enerjiler ise arkadaşlar özellikle ayın zamanlarına çok dikkat edin bu hafta. Ne zaman dolunay var, ne zaman yeni ay var, ne zaman ay büyüyor, küçülüyor. Bu esnalarda biraz baş ağrıları, biraz migren ağrıları söz konusu olabilir. Kendinize iyi davranın. Şimdi bir de melek kartlarımıza bakalım bakalım bize bu hafta nasıl bir destek atacaklar. <clears throat> Evet, su uşağı geldi. Hayatına yeni biri giriyor diyor. Çıkartın hayatınızdan bu insanı. Bakın yeni biri gelecek, bekliyor. Es, bakın eskinin eğer size bir yararı olsaydı zaten eski olmazdı. Çıktıysa gittiyse hayatınızdan lütfen onunla bağınızı kesin artık. Bakın yeni biri geliyor. Yeni biri gelmek için onun sizin hayatınızdan gitmesini bekliyor. O gitmeden gelemez. Enerjiler biri gidecek, biri gelecek. Eski enerji çıkacak, yeni enerji gelecek. Anlatabiliyor muyum? Bir ilişki yeni bir aşamaya da taşınabilir. Bu hafta özellikle duygular şelale derken psişik güçlerinizin de arttığını kesinlikle söylemem gerekiyor. Bu hafta hislerinize çok önem verin, rüyalarınıza çok önem verin. Bunlar gerçekleşebilir ve çıkabilir arkadaşlar. Bir şey hissedersiniz, çat diye başınıza gelir. Aa, ben bunu hissetmiştim aslında dersiniz. Bu öyle bir hafta. Peki olumlama kartlarımıza da bir bakalım sevgili ikizler için neler söylüyor? Sahip olduğum her şey için minnettarım. Sahip olduğum her şey için minnettarım. Ne yapıyoruz? Bu hafta bol bol bu olumlamayı yapıyoruz. İhtiyacımız olan bu bilinci bilinçaltımıza yüklüyoruz olumlamalarla. Tamam mı dostlar? Evet. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftaya tekrar birlikte olacağız. Ee, kanala yeni geldiyseniz de şuradan hemen abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Çok seviyorum sizleri. İyi ki vakit ayırdınız. Kendinize çok iyi davranın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.